Piyon. Her oyuncunun sekiz piyonu vardır. Piyon hareketi diğer taşların hareketine benzemez. Her yönü ile farklıdır. Bir piyon tek kare ilerleyebilir. İlk hamlesinde tek veya çift kare ilerleme hakkı vardır. Bu hamleden sonra sıra kendisine geldiğinde yalnızca bir kare ilerleyebilir. Beyaz piyonlar aşağıdan yukarıya, siyah piyonlar ise yukarıdan aşağıya doğru ilerler. Piyon sadece ileri çapraz olarak alabilir. Düz alamaz. Hareket yönünden farklı olarak alabilen tek taştır. D beş piyonu fili veya atı alabilir. İsterse tek kare ilerleyebilir. G üç piyonu ise yalnızca siyah piyon H üçü aldıktan sonra oynayabilir. Başlangıç konumunda her iki tarafın ikinci ve yedinci yataylarda yerleşmiş sekizer piyonu vardır. Piyon geriye doğru hareket edemeyen tek taştır. Geriye doğru taş da alamaz. Bu da demektir ki beyaz piyonlar birinci yatayda, siyah piyonlar sekizinci yatayda asla bulunamazlar. Eğer bir piyon son yataya ulaşırsa, kendi renginde bir vezir, kale, fil ve at olarak terfi edebilir. Şah olarak terfi edemez. Piyon son yatayda kalamaz, terfi ettirilir. F yedideki beyaz piyon F sekize terfi karesine ilerlediğinde vezir, kale, fil, at olarak terfilerden birisini isteyebilir. B ikideki siyah piyon B bir karesine ilerlediğinde vezir, kale, fil, at olarak terfi edebilir. Piyonlar ne kendi ne de rakip taş üstünden atlayamaz. Beyaz A piyonu hamle yapamaz. Siyah G piyonu kendi fili engel olduğu için ne iki kare ilerleyebilir ne de veziri alabilir. Yapabileceği tek hamle bir kare ilerleyip G altıya yerleşmektir.
Bir piyon ilk hamlesinde tek veya çift kare ilerleyebilir. Geri gidemez. İleri doğru çapraz alabilir. Hareket ettiği yönden farklı olarak. Son yataya ulaştığında şah hariç herhangi bir taşa terfi edebilir.